Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. yirmi sekiz Şubat Çarşamba, şu an saat on kırk altı. Borsamız güzel eksiydi, bayağı topladı. sıfır nokta sıfır altı sıfır yedi eksiye gelmiş durumda. Tam ben de Orge hissesini inceliyordum. Borsaya bir bakalım şöyle. Yükselen regresyonumuzu dün itibariyle biliyorsunuz aşağıya kırmıştık. Hala onun aşağısında devam ediyoruz. Most indikatöründe sat vermiş mi vermemiş mi? Buyurun arkadaşlar. Tam Most indikatöründe bulunuyor. Yani aşağıya bir wick bırakmak suretiyle kendisini yukarı atmış. Şuranın altına gelip günlük kapanış yapacak olursa Most indikatöründe sata geçecek borsamız. Kaufman'da sat vermiştik biliyorsunuz zaten. Super Trend bir iki üç saatlik sattaydı. dört saatliği takip ediyoruz Super Trend'de. dört saatliğin sat verme noktası da tam şurası dokuz bin yüz yirmi üç arkadaşlar. Bunun altında dört saatlik kapanış yapacak olursak dört saatlik Super Trend'de sat vermiş olacak. E M A yirmi birimiz çok hafif yukarı çıkmış durumda. Tam şurası kırmızı biliyorsunuz. dokuz bin on altı rakamı da E M A yirmi birimize denk geliyor arkadaşlar. Ay sonu işleri biliyorsunuz, yani vade sonu kapanışları, yeni vadeye aktarımlar, short olarak mı long olarak mı aktarılacaklar. Bu pozisyonlar tabii ki bir de çarşamba gününe denk geliyor. Bunlarla uğraşacağız diye düşünüyorum bugün. Şu an itibariyle artıya geçmiş durumda borsamız. Ben şahsen bu verdiğim rakamlar bağlamında borsayı takip ediyorum arkadaşlar. Tabii ki hisse bazlı hareketler çok önemli. Yani dün S M biliyorsunuz tavan yapmıştı. Bugün yine yukarılardaydı, yüzde yedi sekizlerdeydi. yüzde beş elli sekize gelmiş. Şu şekilde yirmi dört seksen ikide bir Fibo'muz var. O Fibo'ya tam da ulaşamadan aslında kendini geri verdi. Şu boşluğu kapatır mı kapatmaz mı bilemeyiz tabii ki. Bunu takip edeceğiz bundan sonra S N hissemizde. Yayına başlamadan zaten sayfa da orada açık kalmış. Orge'yi inceliyordum nedir ne değildir diye. Yükselen regresyon trendimizin dibine gelmiş durumda. Ancak şurada yukarıdaki obo ve minik ikili tepe beni biraz korkutuyor mu? Korkutmuyor desem yalan olur aslında ama obonun sağ omuzu da çok belirgin bir şekilde yapılmış durumda değil açıkçası. iki saatlikte bakıyorum. üç saat, dört saatlik. Yani herhalde takip etmemiz gereken seviye regresyon trendinin dibi. Yani burayı aşağı kıracak mı, kırmayacak mı noktası. Borsayla çok ilgilenmeden düzeltme sürecine başladı Orge. Yani bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Yani borsa düşüyor diye düşüyor değil Orge. Onu özellikle belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kendi hareketini yapıyor. Kendi hareketini yapan hisselerin niyetlerini çözebildiğimiz takdirde tabii ki işler değişir. O bakımdan bugünlerde borsayla paralellik göstermeyen, yani Turkcell gibi hisseleri mesela ben seviyorum ve takip ediyorum. Yakından takip ediyorum. Ancak dediğim gibi dünkü videoda da söylediğim gibi dönüş hareketlerini görmemiz lazım. En azından kırılımlarını, yani aşağıda desteklerini kırdıysa onların üzerine atma noktalarını kesinlikle takip etmemiz gerekiyor. Buyurun saatlikte bir tane düşen çizdim ben. Bundan sonra en çok ilgileneceğim şey bu sarı düşenim olacak açıkçası. Ayrıca regresyon trend dibini aşağıya verip yirmi bir günlüğe doğru yol alacak mı almayacak mı? Yani şu an kağıdın ya da tahtacının niyetini anlamaya çalışıyorum. Borsamızda sıfır yirmi artıya gitmiş durumda.
Ulufa iki gün öncesinin tavan kağıdıydı biliyorsunuz. Şu noktadan kendini geri verdi. Şurada bir gap'imiz var. Bu gap'i alıp almayacağını ya da on üç otuz dokuz zirve onayı almadı adam gibi. Bu onayı alıp almayacağını takip edeceğim ben Ulufa hissesinde. Enerjisa'yı yakından takip ediyorum. Zirvesinin üzerinde. Ünlü alayım şöyle. Regresyon trend dibinde, yani aslında kırmıştı orayı. Aşağıya bir wick bırakmak suretiyle buyurun görüyorsunuz siz de. Kendisini yukarı verdi. Tekrar şu zirveye ya da E M A yirmi bire gelir mi gelmez mi? E M A yirmi bire elli sekiz kırk beşte, elli yedi elli beşte de zirvesi var. Yani elli yedi elli sekiz aralığına gelir mi gelmez mi diye ben takip ediyorum Enerjisa'yı arkadaşlar. Yayla Gıda düzeltmesine devam ediyor. Buyurun arkadaşlar. E M A'larının da altına gelmiş durumda. Ancak iki yüz E M A ile arasındaki bağ nedir? Hemen ona bakmak istiyorum. Tam E M A iki yüzün üzerinde mi? Evet arkadaşlar. Tam E M A iki yüzün üzerinde. Yani böylesine zirvelere yakın yerlerde gezen bir piyasada E M A iki yüzünü aşağıya kırmaya çalışıyorsa birisi bir şeyler yapmaya çalışıyordur. Takip etmek lazım arkadaşlar. Ve aynı zamanda patron alımlarının yoğun olduğu hisselerden birisi bu biliyorsunuz. Ancak en son çektiğim videolardan birisinde arkadaşlar Yayla Gıda'yla yanılmıyorsam Aksen'i mi? Yok, Aksen değil, Cemtaş. Evet, Cemtaş analizi yapmıştım ben. Bu bağlamda şu sarı düşenimizi takip etmek zorundayız. Ve o videoda da ben kesinlikle şu düşeni takip etmemiz gerektiğini ve kırılımı takip etmemiz gerektiğini, bu bağlamda nereye kadar düşeceğini bu tür hisselerde bilemediğimizi özellikle dile getirmiştim arkadaşlar. Dolayısıyla bugünlerde en çok kullandığım cümlelerden birisi kademe candır arkadaşlar. Tukaş'ı da şu grafik bağlamında takip ediyorum ben. Yani sağ omuzu görüyorsunuz burada. Orada bir yataylaşma söz konusu. Buraya bir regresyon attım ben. Bu regresyonda takip ediyorum. Bugün wick bırakmış bir tane regresyonun tam dibine dokunmuş, kendini geri çekmiş gördüğünüz gibi. Oralarda seyrediyor. Bu regresyon kanalı içerisinde takip ediyorum ben Tukaş'ı. Buna ringing channel deniyor arkadaşlar. Yani içinde gezinilen kanal anlamında ringing channel deniliyor buna. Dediğim gibi bu regresyon içerisinde takip ediyorum ben Tukaş'ı. Şu an ekranda beğendiğim çok güzel hisseler var aslında ama arkadaşlar yayında dile getirmek istemiyorum. Çünkü bazı hisseleri yayında dile getirince hisselerde garip garip işler oluyor. O yüzden dile getirmiyorum ama şu ana kadar şu listede inanın o kadar harika şirketler var ki anlatamam ben size. Borsanın düşüşünden de kesinlikle etkilenmeyecektir. Ancak olmazsa bir katıl videosu yapıp orada anlatmaya çalışayım ben onları. Yani çok fazla böyle kamuoyuna da yaymak istemiyorum o hisseleri. O yüzden pek isimlerini anmak istemiyorum ama gerçekten borsayla hiç alakası olmayan ve olmayacak, kademeli olunduğu takdirde çok güzel kazanılacak hisseler olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Dediğim gibi olmazsa bir katıl videosu çekmeye çalışayım ben. Migros var. Bakayım Migros'ta neler oluyor. Oranın hedefi dört yüz seksen dokuzmuş. Yani ulaştı ulaşmadı noktasına gelmiş durumda Migros. Düzeltmeden de hiç etkilenmiyor. Farkında mısınız arkadaşlar? Yani borsa yine nereden baksanız yüzde üç civarı düşmüş durumda ama Migros bundan hiç etkilenmedi maşallah diyelim. T-Trak şimdi dikkatimi çekti. yüzde dört yapmış. O da temettü kararı aldı yanılmıyorsam onunla alakalı. Şurada gördüğünüz çok güzel tobomuz vardı ve sağımız işkence bölgesi diyorum ya arkadaşlar hep ben size. Buyurun. İşkence bölgesinde sabredenler bugün yüzde dördü almış durumda. Yatırımcıların hayırlı olsun.
Tüpraş'a bakayım bir de neler oluyor. O da zirvesinin üzerinde duramamıştı. Yani yüz altmış altı otuz rakamının üzerinde duramamıştı. Bir alt Fibo desteğini görüyor musunuz? Hemen wick bırakmak suretiyle kendisini yukarı atma çabası var mı? Evet var Tüpraş'ta. Yapabilir mi yapamaz mı bilemem ama yüz altmış altı otuz üzerinde kaldığı sürece güzeldir. Yok kardeşim ben alttan desteklere bakacağım derseniz yüz elli sekiz mesela dört beş kademede işlem yapılacaksa yüz elli sekiz lira bir kademe olabilir diye düşünüyorum ben. yüz altmış altı otuzun üstüne atarsa ikinci kademe ya da o bölgelerde X O yüzle paralelliği takip etmek suretiyle artırılabilir mi pay? Tabii ki artırılabilir. Ama E M A'lara bakmadım bunun. E M A'larını da takip etmek zorundasınız. E M A yirmi bir tam şu noktada yüz altmış lirada bulunuyordu arkadaşlar. yüz altmış liranın üzerinde bir kademe, yüz elli sekizde bir kademe, yüz altmış altı otuzun üstü bir kademe oldu üç kademe zaten. Ondan sonra X O yüzle paralellik gösterecek şekilde ya yukarıda ya da şu aşağılara gelecek olursa yüz elli liralara mesela dört beşinci kademeyi tamamlamak suretiyle çok sakin bir yatırım yapılabilir mi? Evet tabii ki yapılabilir Tüpraş hissesinde. Şu aşağılara pek bakmıyorum. Orada neler oluyor? Arkadaşlar bu yazılımlarda bir düzeltme riski tehlikesi var mı? Var tabii ki. Yani çok uçtular. Bir zamanların enerji hisseleri gibi oldular. Kocaer abarttı arkadaşlar. Gerçekten tamam iyi güzel hoş şirket diyorduk ama kırk liraya kadar diyorduk bunu. Bilemedin kırk beş liraya kadar diyorduk. Kocaer abarttı, altmış yedi liraya gelmiş durumda. Benim şahsen yatırım dünyamın, yatırım felsefemin anlayışının tamamıyla dışına çıkmış durumda Kocaer. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Selec'in bilançosu yine kötü geldi arkadaşlar. Yani şuradaki rakamların ben yanlış olduğunu düşünmeye başladım. Bunlar yanlış bilanço mu gönderdiler diye düşünmeye başladım açıkçası. Bu rakamları bir teyit etmem lazım arkadaşlar. Yani aldım ben bilanço rakamlarını ama çok saçma geldi bana bunlar. E buradaki yüzde altı düşüş de bu rakamların doğru olduğunu gösteriyor. Bu rakamlar doğruysa Seleç rezalet bir bilanço getirmiş. Onun ayrıntılarına bakmak lazım. Yani Seleç yatırımcılar için gerçekten üzücü ve sürpriz bir gün. Onu belirtmek istiyorum. Geçmiş olsun arkadaşlar. Bu arada neden bunu da alt listeye almış olduğumu bir kez daha anladık tabii ki. sıfır yirmi artılardaydı az önce borsa. Şimdi nötrlemiş durumda. Dediğim gibi arkadaşlar olmazsa katıl tarafına burada gerçekten çok beğendiğim, yani gelecekte iyi olduğunu düşündüğüm hisselere dair akşam bu tarafa bir video atacağım ama bir tane de oraya atarsam iki tane video yetiştirebilir miyim, yetiştiremez miyim? Bir bakayım ben duruma göre elimden geleni yapmaya çalışayım arkadaşlar. Bu video burada kalsın. Borsamızın grafiğine tekrar bakacak olursak E M A yirmi bir ile MOST indikatörü var sırada. MOST bugün şu ana kadar bizi tuttu. E M A yirmi bire de bakacağız artık oralara gelecek mi, gelmeyecek mi? Herhangi bir yorum yapamıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar ya da zararlarınızın az olduğu bir gün temennisiyle. İyi günler, hoşça kalın arkadaşlar.